Yılın Mühendislik Markası Genç Mühendislik İnşaat Yılın Mühendislik Markası oluyor. 1996 yılında kurulan Genç Mühendislik, alkışlarınızla Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İlker Alkun.
Organizasyonda emeği geçen tüm emekçi arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başta Nedim Bey olmak üzere çok ciddi derecede çok büyük emekler verdiler. Son özellikle 3-5 gündür izliyorum hepsini, takip de ediyorum yakinen. İnanılmaz derecede ciddi emek sarf ettiler. Tüm emeği geçen arkadaşlara, sizlere, Beyaz TV ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bu ödülü 5 Aralık Dünya Mühendisler Günü'ydü. 2 gün evvel kutladık bütün mühendis arkadaşlarımızla. Dünyada, ülkemizde ve yurt içinde ve yurt dışında büyük emekler veren, ülkemizi gerektiği şekilde fazlasıyla temsil eden tüm mühendisler adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Başarılar diliyoruz.
Tebrikler. Teşekkürler.
Yurt içinde ve yurt dışında ciddi elektromekanik tesisat taahhüt işleri yapan bir geniş kadrolu büyük bir şirketiz. Yaklaşık 25 yılı doldurduk. Yurt içinde şu anda finans merkezinde ve İstanbul'un çeşitli bölgelerinde çok ciddi projelerimiz devam ediyor. Organizasyonda emeği geçen herkese de başarılar diliyorum. İnşallah böylesine önemli bir Covid pandemi sürecinde çok büyük emekler verildi. Ben de yakından takip ettim. Nedim Bey ve ekibi, sizler gece gündüz demeden anormal bir inançla bu pandemiye rağmen ciddi bir emek verdiniz. Ben bundan dolayı hepinizi kutluyorum. Başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin hepinizi.
Çok teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.